Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, bugün arkadaşlar e, Ali ile birlikte, yani bugün P U B G oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, ilk defa e, Ali ile oynayacağız, yani arkadaşım burada yanımda şu an.
Merhabalar. Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, video başlamadan önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şu anda. Biraz yankı olabilir şu anda. Çünkü merdivenlerin önündeyiz. Kapımızın önünde. O yüzden yankı olabiliyor. Özür dileriz. Arkadaşlar bu arada ben jiroskoplu oynuyorum. Baya bir değişik olacak. Arkadaşlar Ali neredesin? Burada mısın? Arkadaşlar başlıyoruz şu anda. Üsttekine gidelim ha.
Tamam.
Paraşütle yüksel diyeceğiz. Dedim ben. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Şimdi dur, bu ne?
Ben öldüm. Ben öldüm bu arada.
M yirmi dört buldum ya. Abi ya, M yirmi dörtün gücü. M yirmi dört buldum arkadaşlar. Oyun bitmiştir, kazandık. <laughs> Bir de neydi la o M M dört yüz on altı bulursam efsane olur. M dört yüz on altı.
Bende var.
Hani?
Bak.
Arkadaşlar galiba ba- bayağı bir insan var. Şu anda ses kasamıyoruz çünkü oyunun sesi kısık. Size ses gelmesini istemiyorum. Bazıları Allah, bazıları gidiyor şey yapıyor. Sesi full yapıyorlar. Videoda kendisinin sesi gelmiyor. <laughs>
Şey buldum.
El dürbünü.
Allah için şu el dürbününü oyundan kaldırın. İstemiyoruz kardeşim. Ne saçma bir dürbün ya. Elin dürbünü mü olurmuş ya? Neyse arkadaşlar, ben bununla uğraşamam. Şimdi buradan çıkıyorum. Bu ne? Kardeşim bir M yirmi dört yok mu ya? Arkadaşlar neyse ben çıkacağım en iyisi. Ali şu anda katan oldu. <laughs> Ulan burayı açtınız mı ya cidden? Biraz bize de bırakın. Ha, M dört yüz on altı buldum. Bitmiştir. Ama mermisi baya bir az. Neyse biz çıkalım. Bay Hala burada insan var bence. Var var. Burada daha insan var. Ben çıkıyorum. Ben onlarla uğraşamam. Şimdi Ali nasıl oraya gelmişse ta sen kaçı he ta nasıl buraya uçaktan atladı buraya. Ay. Neyse. Biz atlayacağız Ali'nin yanına. Ta o evlerin orada. Yanında iki tane ev var değil mi? Ya nereden geliyoruz kardeş? Buradan gelebilir miyim lan? Yetişemem. Yine de geliyorum ben. Yetişirim belki. Arkadaşlar yetişemeyeceğiz. Nasıl oraya uçtun sen? Neyse biz buraya inelim. En iyisi. Ali sıkma tuşum yok bak. Bak. Sıkma tuşum nerede?
Ben sıkı.
<laughs> Buradan. Parlaklığı, opaklığını çok indirdim. Yine gözüküyor ama oyuna girdiğinde gözükmüyor. Ayarlarken gözüküyor biraz. Ama oyunda hiç gözükmüyor. Aa, dürbün de burada. Ha, bu köşede. Ha, gizleriz kardeşim biz onu. Arkadaşlar M, e, M dört yüz on altı bayağı bir mermisi az. Bir kişi, ha üç numara ölmüş, biz buradan çağrı isteği yapalım. Gel kardeşim. Bir de teşekkürler diyor. Git lan. Şerefsiz. <laughs> Ne oluyor lan? Lan! <laughs> Ay sen niye geldin? Canım gitmiyor ha, senin canın gidiyor.
Yok.
Yo bak. yüz. Canım yüz oldu. Bak ben size atım, dur bak canı gitmeyecek. Bak. Bak şimdi iyi izle. Canı hiç gitmeyecek. Sıfır.
Bomba atıyor.
Canı gitti mi?
Yok.
Benim gitti ama işte. Ne vuruyorsun kardeşim? Hadi hadi. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Dur ya, burada bir şey varmış. Bu ne? Tak.
Oha.
Aha beleş lan aldı.
Enerji şimdi. O araba.
Ben de alırım.
Buralarda biri olabilir. Araba var burada.
O iğne buldum. Bu çok işe yarıyor.
Oo.
Bunları atınca bize işe veriyor arkadaşlar. Bu sınırsız mı? Hii. Sınırsız, al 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 hepsini al al al. <laughs> Sınırsız arkadaşlar. Yok bitti lan, bitti lan.
Durun.
Ha, hepsini aldı.
Burada var.
Kardeşim sen hepsini aldıysan ben de mistik dansımı yapıyorum. <laughs> Ver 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 ver. <laughs> Köpeği sanki. Köpek gibi saldırıyor. <laughs> Hani köpeğe yemek e, yemek verirsin yani. <laughs> Sonra ben de köpeğim.
O videoda olduğumuzu unutuyorum.
Arkadaşlar ben şu anda köpeğim. Yemek atıyor bize sahibimiz. Ara ver. Aa. Bir tane daha da ver. Ne oldu? Sen mi köpeksin yoksa? Neyse arkadaşlar bir sürü daha bitmedi mi lan?
Yok.
Neyse ya ben yine mistik dansımı yapacağım. Ver ver ver. Oğlum bir sürü oldu la. Neyse. Bizim mermimiz hala az. Ben markete gidip mermi almaya gidiyoruz. Bak arkamdan eşya düşürtüyor. Oo, bizim dört x dürbünümüz varmış. Hala kullanmıyoruz ama.
Arabayla geliyor. <laughs> Markete doğru gidiyoruz arkadaşlar. Arkamda da hiç kimse yok zaten. Beleş beleş gidiyorum. Lan! <laughs> Haydi binelim kardeşim. Bakalım bakalım. Yanlış yere gidiyorsun ha. Ha orada. Ve geldik. Arabayı durdur, arabayı durdur. Lan canımız gidecek. İnersen. Ben geliyorum. La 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 la. La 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 la. Ve arkadaşlar hangi mermi lazım la bana? Bir tane mermi lazım işte. Çok da zırlamaya gerek yok. <laughs> Uy, iki yüz, üç yüz mermim oldu M, M dört yüz on altıda. Kardeşim onlar bizim. Biraz da alalım, biraz daha da çalalım. <laughs> Parası bitti. <laughs> Benim var mı ya? Bak sıfır T L'ye bu var.
Onu aldım ki zaten. Az önce onu aldım.
Bu ne oğlum, dans etmek için para sıfır T L mi? Para olsaydı vallahi.
Bak şimdi bir şey yapacağım. O da var. Ayak sesi.
Burada burada burada. Lan git lan.
İşte arabada.
Ya sese gel çocuk ne alaka? <laughs> Üstten bildirim geliyor, sese gel çocuk videosu. A M dört yüz on altısı varmış, hala bizi yok edemedim. Kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Üstten arkadaşlar tak tak tak. Tövbe. Arkadaşlar M yirmi dört'üm var, böyle uzaktan bir tane adamı görünce var ya diyeceğim ki zin zin. Kardeşim. Araba çok güzelmiş.
Ben yeni bir tane araba almaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. İki dakika içinde bir daha geliyorum. Sihir yapacağım.
Tövbe estağfurullah arkadaş.
Sihiri yaptım. Bak.
Oo, arkada araba gözükmüyor. Camdan çıktık arkadaşlar. Cam yok ama yine de çıktık biz.
Arkadaşlar bakın bakın. T D M taktikleri. <laughs> Arkadaşlar T D M'ci olduk. Allah. Araba dediğim an kaza yaptık. T D M. T D M taktikleri. T D M'imiz arkadaşlar hiç kimse bizi yok edemez. Sasuke, Sasuke bile gelsin arkadaşlar. Sasuke kim ya? Burada biz varken.
Önümüze bir çıksa var ya. Hiç kimse yok etmeden hiçbir yere bırakmaz.
Arkadaşlar ben elmas olacağım. Sonra Taç, sonra As, sonra Fatih. <laughs> Bu oyundan sonra her, herhalde elmas olacağım arkadaşlar. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Yo, şimdi sen altın mısın?
Yo. Platin. Oğlum sen kaç gündür oynamıyorsun? Neredesin Ali?
Kaç seviyesin?
Ali bak bak. Sen şu an benden önünde misin?
Kaç seviyesin?
otuz beş.
otuz altı.
Evet. Arkadaşlar biz ben hep oynuyorum. Yani her sabah oynuyoruz. Oynuyorum yani. Ama bir otuz altı olmuyoruz. Şu e, seviye oranını göstermiyor. Seviye oranını göstermiyor. Ha ne zaman dok, e, ne zaman e, otuz altı seviye olacağımızı falan göstermiyor. Oranını göstermiyor, değil mi? Gösterse ben ne zaman otuz altı seviye olduğumu anlarım. Mesela Free Fire'da gösteriyor. Profilinin altında bir tane bar var. O bar dolunca seviyen artıyor bir tane. İşte o bar dolunca seviyen artıyor ama burada o bar yok. Hiç oran moran yok. Kardeşim ben nereden bileceğim otuz altı seviye ne zaman olacağım? Allah Allah. Kafalarına göre bir şey yok. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, fotoğraf çekilme yerine geldik. Jenny ile fotoğraf çekineceğiz. <laughs> Fotoğraf çekilmeye gidiyorum ben.
Oo, burada kızlar var.
Hangisini seçeyim ya? Hangisiyle fotoğraf çekilsin? Rami ile fotoğraf çekineceğim hadi. Rami. Arka plan böyle olsun. Tamam. O böyle yapsın, beni göstersin bak. Beni gösteriyor. Sonra ben nasıl yapayım? Ben de ben de böyle yaptım. Yeah, sana fotoğraf. Yeah. Fotoğrafımız efsane. Sonra bize eşyalar veriyor. Sen de çek, ben de bir eşya alayım. Beleş eşya kim istemez ki? Fotoğrafını çekinebiliyor muyum? Ha. Ben direkt rastgele yapacağım. Tamam, çekindim. Ver eşyaları. Üf üf.
Arkadaşlar burada bir sürü şeyler var.
Bu ne lan?
Orası mı? Orası biz e, gösteriyorum ben. Bak. Bir dakika. Aa bak bu. Bu gördüğün e, yeni uyanmış kız. Aa bu. Bak. Aa bu kız. Mal. E, bu aa adam var.
Aa yavrum.
Dur lan.
Nerede bu şerefsiz?
Oğlum T D M T D M taktiği. Oyu yere yat sen ha. Sen T D M kendini kendini T D M mi zannetsen?
<laughs> Allahu Ekber. Ananı satayım, iyi oldu.
Valla dans eder ama senin önünde. Dans eder ama.
Allahu Ekber.
Oğlum kim vuruyor la? Oğlum bak kendini T D M zannetme.
Allahu Ekber.
<laughs>
Bombayı öldürdük.
Bombayı nereden buldu la?
Bomba değil. O yay var ya, patlayan.
Gel gel koçum gel gel. Gel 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 ala ala yemeği. Bugünkü yemeği.
Benden çok var. Al al.
Oğlum hele buraya bir sürü şeyler doldurak. Adamlar gelsin bunu alırken biz de onları öldürek. Arkadaşlar efsane taktik bu arada. Bak bir sürü. Şimdi ben bunları yiyeceğim arkadaşlar.
He sen,
Efsane bir şekilde yiyoruz. Mükemmel.
he sen adamlar anlasın. Mesela ha burada tuzak var. Bize
Oo. T D M taktikleri diyorsun ha. Arkadaşlar bak bir sürü yola böyle koyduk. Adamlar gelince vallahi içinden geçeceğiz. Baba. Bir sürü koyalım şimdi, ben birazdan bunu <laughs> sömüreceğim. Şaka şaka. Bize sömürmeyeceğiz. Bitene kadar yapak la burayı.
ha adamlar gelirse.
Adamlar gelsin biz de öldürürüz.
Ha bitti belki.
Benimkisi bitmedi bak. Hala bitmiyor arkadaşlar bu. Şimdi sömürüyoruz.
Allah.
Aman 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 hepsini sömürdüm, hepsini sömür. Sömür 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 sömür. Sömür sömür. Burayı da sömür, burayı da sömür. Yolu mahvettik. Aa, mis gibi.
Aa drone var.
Dro dro. Dro. Arkadaşlar şimdi ben bunları sömürüyorum. Sömürdüm be. on tane oldu. Ne yapıyorsun kardeşim? İyi misin? Kardeşim biz dans ederiz. Türk adırız bak.
Bak bazıları var ya. Drone nasıl yapıyorlar lan? Şuraya çıkıyor, şurada pusu kuruyorlar.
Nereye?
Bak şu üstte şu ağaç var ya, oraya çıkıyor. Ama nasıl çıkıyor bilmiyorum.
Hmm. Acaba nasıl çıkıyor lan? Ben biliyorum. <laughs> Uçaktan atlarken buraya uçuyor. Buraya biniyor.
Aa buldu herhalde.
Zor. Zor. Osurur musun? Kardeşim ben buldum ya.
Aha çıktı.
Ben de çıktım.
Allah Allah la düşüyorum. Ve arkadaşlar pusu kuruyoruz. Pusumuzu kuruyoruz.
La düştü.
Da. Lan oğlum çıkacağım lan hadi. Lan oğlum bak beni sinirlendirmeyin. Bak.
Oğlum.
Oğlum çıkacağım la buraya. Ben çok sinirlendiyiz. Çıkacağım lan. Hop. Hadi. Ya. Arkadaşlar biz çıkmaya çalışacağız. Arkadaşlar şu anda Ali'den saklandım. Ali beni göremiyor keriz. Şu anda hala beni göremiyor. <laughs> Arkadaşlar çıkamadık bu arada. Buraya nasıl çıkıyorlar? Ben de bilmiyorum. Tutunduk. Kardeşim boş, boş boşuna bomba atmaya çalışma. Senin canın gidiyor. E, alevlerle senin canın gider kardeş. Baba ben alevlerin içindeyim. Gidiyor. Ölüyorum. Ölüyorum.
<laughs>
Ali bir sürü canım gitti. Senin yapacak. Senin canın gidiyor değil mi?
Yok. Ben atladım aşağı bir daha.
Hı. Gel oğlum sen kaşındı. Sen çok kaşındı. Al bunu. Allah sis bombası dostum. Sis bombası, beni göremiyorsun asla. Şimdi seni burada öldüreceğim. Öl dostum. Poa. Oy, Ali öldü arkadaşlar. Nasıl öldü?
Kurtar kurtar kendim.
Nasıl öldü?
Kendimi öldürdüm.
Nasıl öldürdü?
Bak bomba yaptım, siyah atacaktım. Şeye değdi öldüm.
O Ali kurtarayım mı kurtarmayayım mı? Hop. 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 Hop.
Ya böyle şey ama.
Hop. Gel gel gel. Gel seni taşıyayım oğlum, eve götüreyim. Ölmüşsün burada. Lan ölecek bu çocuk. Lan çabuk kurtar. Lan geride dur. Heh. Arkadaşlar. Ölecek valla. Nasıl bir şeyse bu. T D M taktiklerimiz oğlum biz. T D M'ciyiz. Sen T D M'ci falan değilsin. Sen bir eziksin. <laughs> Çünkü bir eziksin. <laughs> İyi bir sürü aldım ha. Bu ne? Bu ne lan? Elimdeki ne? Kardeşim arabayı bize niye sürüyorsun? Arabayı o patlatır ama. Arabayı o patlatır ama. Patlatır ama o arabayı. Patlatır ama. Hadi gidelim. Alan dışıyız. Alana koş. Alanın içine.
O araba var. Arkada araba var. Bak teker şeysi var.
Oğlum.
Kaç?
Oğlum kaçmaya gerek yok. Ben M yirmi dört'üm var kardeş. Tek atarım buradan.
on beş kişi kalmış.
Arkadaşlar vallahi kazanacağız. Bir like gömçürün. Türk proyuz arkadaşlar. <laughs>
Yap kurak.
Pusu kuramayız kardeşim. Allah hasbinallah. Hadi görüşürüz Ali. <laughs> Ya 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 eğlenceler. <laughs> Ya iyi eğlenceler Ali valla. Adam var. Burada burada burada. T D M C'yiz oğlum. Hii, ölüyorum.
Ay gerizekalı.
Arkadaşlar çünkü A V M seçmiştim yanlışlıkla. Arabadan inerken elimde A V M olduğu için öldük. Ali. Ne yapacağız şimdi? Adam orada benim.
Şirikte.
Arkadaşlar biz dönüştük vallahi, robota dönüştük. Arkandayım ha bak. Arkana bak. Arkana bak gerizekalı. <laughs> Mario. Arkanda, arkanda şu an bir robot var ama fark etmiyor.
Nerede lan bu?
Buradayım kardeş. Aa. Senin gözünü kapatacağım ve göremeyeceksin. Kapat kapat.
Lan çık oğlum, adamı öldüreceğim.
<laughs>
<laughs>
Ali göremeyeceksin.
Adam nerede?
Adam burada kardeşim, ben adamım. Adam burada beni öldürdü. Aa uzakta.
Onu gördüm.
Deve var. Adam bak uzakta gördün mü deveyi?
Deve.
La abi taraf. Ah. Ya dürbüne bak Allah için. Bak adamı gördün.
Aa orada.
Lan oğlum. Ali sen oradan sık. Benim adım Furkan değildi. Tamam.
Orayı satın.
Ve devam et bakalım elmas olacağız mı? Bence olamayacağız arkadaşlar. Vi. Rütbesiz açtı.
He. <laughs> Niye ki?
Oğlum iki saattir oynuyor. Rütbesiz mi açtı?
He? Niye?
Niye rütbesiz açtı?
Niye niye?
Niye? Niye acaba? Niye? Rütbe kasardık. Elmas olacaktım ha şimdi. Vallahi rütbesiz açmış. Ali senin yapacağı işi ya. Arkadaşlar neyse. Videomuz bu kadardı. Ali gitmiş rütbesiz açmış. Ay ben senin yapacağın işi. <laughs> Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dakika görüşmek üzere. Bay bay.